Fenerbahçe Flaş ismi takibe aldı. Amrabat, Mourinho'yu istiyor. Cameron Puertas gündeme geldi. Süper Lig'e Adana Demirspor galibiyetiyle başlayan Fenerbahçe'de transfer hareketliliği yaşanıyor. Kadrosuna önemli yıldızları ekleyen yönetim, şimdi de Manchester City'de forma giyen İngiliz yıldız için kolları sıvadı. Fenerbahçe As Başkanı Acun Ilıcalı ve Sportif Direktör Mario Branco, transfer görüşmeleri için İngiltere'ye gitti. Orta sahayı güçlendirmek isteyen yönetim, Guardiola'nın öğrencisini takibe aldı. Fenerbahçe, Manchester City'de forma giyen İngiliz oyuncu Kalvin Phillips radarına aldı. Geçtiğimiz sezonda Sarı Lacivertlilerin listesinde olan Phillips, ikinci yarıyı West Ham'da kiralık olarak geçirdi. yirmi sekiz yaşındaki orta saha oyuncusu Guardiola'nın planları arasında bulunmuyor. Amrabat, Mourinho'yu istiyor. Süper Lig'e Adana Demirspor galibiyetiyle başlayan Fenerbahçe'de transferde gelişmeler yaşanıyor. Bir süredir adı Fenerbahçe ile anılan Faslı yıldız Sofyan Amrabat'ın Jose Mourinho ile çalışmak istediği iddia edildi. Manchester United'a transferi gerçekleşmeye Amrabat'ın kiralık olarak başka takıma gitmek istemediği ortaya çıktı. Amrabat, Fenerbahçe'ye sıcak bakıyor. Fas medyası, milli futbolcunun transfer süreci hakkında şunları yazdı: İtalyan takımı Fiorentina'nın yıldızı Sofyan Amrabat, Manchester United saflarına dönme hayalini artık kaybediyor. Amrabat artık kiralık olarak Manchester United'da forma giymek istemiyor. Diğer ilgiler ise onun için cazip değil. Fas'ın önemli futbolcusu, Fenerbahçe'den gelen teklifi değerlendiriyor. Dünyaca ünlü teknik direktör Jose Mourinho liderliğindeki Türk takımında oynama fikri şu anda onun için daha güzel görünüyor. Cameron Puertas gündeme geldi. Fenerbahçe Szymanski'nin ayrılması ihtimaline karşı yerine kadroya Cameron Puertas'ı monte etmek istiyor. Belçika'nın Union Saint-Gilloise takımında forma giyen yirmi beş yaşındaki Puertas için harekete geçildi. Union Saint-Gilloise'ın sahiplerinden Tony Bloom aynı zamanda Brighton'ın da sahibi ve başkanı. Fenerbahçe, Ferdi'ye talip olan Brighton'la yaptığı görüşmelerde Puertas için de nabız yokladı. Bloom, transfere yeşil ışık yaktı. Cameron Puertas bu sezon toplam dört maça çıktı. yirmi beş yaşındaki yıldız bu karşılaşmalarda iki gol kaydetti. Güncel piyasa değeri on beş milyon euro olan Puertas'ın, Union Saint-Gilloise ile olan kontratı iki bin yirmi beş yılında bitecek.